Merhabalar, ben Abdullah Ormancı. Bu videoda sizlerle cahillikle alakalı konuşacağız. Cahillikle alakalı nelerimiz var elimizde? İlk önce tabii ki kendi hayatımızdan olmazsa olmaz mobbing. Bir iş yerine gidiyorsun, sana mobbing uyguluyor. Bir okula gidiyorsun, okulda mobbing uygulanıyorsun. Okulda bir hoca, bakıyorsun hocalıkla alakası yok. Bir ödevi yapamadın diye ya da bir gün okula gidemedin diye. Çocuksun sonuçta, olabilir, anlayışla karşılaması gerekir, olgunlukla karşılaması gerekir, başka yollar sana sunması gerekir. O senin okula gelmeme problemini çözebilmek için bunun altında yatan sebebi araştırması gerekirken basıyor azarı. Aynı ailede annenin babanın yaptığı gibi. Azarlayayım gözü korksun ki bir daha okula gelmemezlik etmesin. Ama Abdullah öyle diyorsun da işe yarıyor gerçekten. Yarıyor mu? Yarıyor, çok yarıyor. Hiç yaramıyor. O çocukların hiçbiri hayatta başarılı olmuyor. Bugün Türk toplumu nesil, hepsinin sorunu eğitim sistemi. Yarıyorsa neden bu adam okulu bıraktıktan sonra gidiyor babasının tarlasında çalışıyor? Ya da gidiyor başka bir şey oluyor. Niye kendi işini yapmıyor? Senin dayatmalarınla okumuş orada. Belli değil mi işte? Görünmüyor mu? Eserin ortada. Evet. İş bulamıyor. İş bulamıyorsa niye okutuyorsun? Şimdi işte bunun elinden çıkan çocuk bu şekilde hasar görüyor, zarar görüyor. Topluma faydasız bir birey oluyor. Yazık. Gencimize yazık. Ona acımıyorum zaten. O bitmiş. Yani onu böyle aç toprağa, tamam mı? At onu içine. Kürekle de bas üstüne toprağa gitsin yani. Tamam mı? O zaten 25'inde ölmüş, 75'ine gömülmeyi bekleyen bir tip. Neden? Çünkü zamanında onu çok ezmişler, ona çok zulüm olmuşlar, ona çok eziyet olmuşlar. O da demiş ki ben demiş büyüyünce, çok güçlü olunca size şöyle yapacağım. İşte Ahmet'in çocuğundan hıncımı çıkartacağım. Görürsün değil mi? Eli cetvelli böyle hocalara eli cetvelle dolaşırlar. Böyle vura vura. Eli belinde ya da böyle eli belinde dolaşırlar böyle okul içinde. Ya da iş yerinde. <clears throat> İş yerinde de aynı sıkıntı var. Böyle hani ben bu tip iş yerindeki tiplerde şu şekilde patron olmuş, bir yerden parayı bulmuş, gelmiş bir dükkan açmış. O dükkanda seni alır, sana demediğini annenin babanın bile yapmadığı zulmü sıkıntıyı yapar. Vereceği 3-5 kuruş için. Ağzına geleni sayar. Seni var ya böyle hayattan soğutur. Eve geldiğin zaman aklındaki böyle gelirsin Abdullah abinin videolarını izlersin. Takıntıdan nasıl kurtulabilirim? Deli gibi çözümler ararsın. Google'a bakarsın, oraya bakarsın, buraya bakarsın. Neden? İşte bu kendini yetiştirmemiş, zamanında ezilmiş, gelip orada bir dükkan açmış. Nasıl bulduysa o parayı belli olmayan bir insan sana yapmadığı, ağza alınmayacak sıkıntılar yapar ve sen de bu şekilde çözümlerini sağdan soldan aramaya çalışırsın. Kendini yetiştirmediğinden dolayı o insanın. Şimdi peki Şunu merak ediyor muyuz? Bu kör cahil, seni azarlayan, okulda azarlayan, iş yerinde sana binlerce sıkıntı yapan bu cahil nasıl o noktaya gelmiş merak ediyor musun? Nasıl gelmiş biliyor musun? Geçenlerde bir olay başıma geldi. Benzinliğe gittim bir şey almaya. Adam birisi önüme kaynadı. Yalnız ben de tabii akşam vakti uyku semesi anlamadım. O mu yani eminim aslında ama emin de olamıyorum. Şimdi dedim hani boş yere de şey yapmayalım yani. Ben düşünemiyorum ki acaba önüme hani birisi geçecek de şey yapacak da dur şu önümdeki adamın fotoğrafını çekeyim. <laughs> Böyle yaşamıyoruz herhalde hayatı, değil mi? Ben de böyle yaşamıyorum. Normal, temiz bir şekilde, temiz düşüncelerle insanlara karşı iyi niyet besleyerek yaşıyoruz hayatı. Yalnız insanlar o kadar iyi niyetli değil. Arkadaş araya kaynamış. Ve sen de emin olamadığın için bir şey demedin, kaçtı gitti. Şimdi işte o adam, o kurnazlık yapan adam o hayatta zamanında ezildi dedik ya. Al onu bir kenara koy. Zamanında ezilmiş. O da başkalarından, o da aya ailesinde, o da başka insanları ezerek belirli bir noktaya gelip ondan sonra ne kadar insan varsa ezme politikası. Peki o gücü nasıl bulacak? İşte bu yaptığı kurnazlıklarla. Senin önüne geçecek. Ya torpille, devamlı o kurnazlıklarla bir şekilde parayı bulacak. Bulduğunu sanacak. Bir şekilde hoca olacak. Bir noktalara, bir yerlere gelecek ve sana mobbing uygulayacak. Halbuki sana baktığımız zaman o insandan gerçekten ben birçok iş ortamlarına girdim. Şöyle bakıyorum, kibir değil bu. Yalnız o kadar çok insan var ki bakıyorum çırağına, ustasına, kendimi katmıyorum hadi. Çırağı ustasından, yani yardımcısı diyelim, çıraklık da hakaret gibi kabul ediliyor nedense. Hadi yardımcısı diyelim, yardımcısı ustasından daha kaliteli, daha gerçekten iş bilir, daha iyi. Yalnız bu adamın baskısından dolayı o orada el üstünde duruyor, üstte duruyor. Ezme politikasından dolayı. Ve tabii statüyle alakalı. O yardımcı olarak girmiş, bu usta. Bir de bu insanlar her şeyi bildiklerini iddia ederler. Bir insan her şeyi bilebilir mi? Soruyorum. Bana sor. Sor. Bilemez. Hadi ben de bilmiyorum. Albert Einstein'a soralım. Albert Einstein orada diyelim. Bir insan her şeyi bilebilir mi? Bakın ne diyor Albert Einstein. Bir insan her şeyi bildiğini iddia ediyorsa işte o cahildir diyor. Çünkü bir insan her şeyi bilemez. Neden? Sen hem doktoru, hem profesör, hem veteriner, hem psikolog, hem pet shopçu, hem şucu bucu, sucu olabilir misin? Olamazsın. İnsanın belli başlı bir alanda ihtisası vardır. O alanı bilir. Ama bu vatandaş, bu cahil, bu değerli cahil her şeyi bilir. Bak her şeyde haklıdır demiyorum ha. Her şeyi bildiğini söylüyorum. Ve Sen onu biraz deşersin. Bir şey, hani deşmek için değil. Bildiğini düşünürsün, sorarsın, bilgisinden faydalanmak istersin. Birkaç bir şey de biliyordur. Mesela ben kendimin doktoruyum dedi. Ha, peki ne tür konuları biliyorsun falan dediğinde sana şunu der. İşte mesela biraz başım ağrıyor dediğinde su iç geçer der. Ha, vücudun %70'i sudur. O yüzden su içtiğin zaman da beynin daha iyi çalışır. Tabii ki baş ağrın geçer. Bunu herkes biliyor. Peki biraz daha deş, biraz daha altlara in. Hangi ilacın neye faydası olduğunu sor. Onlara fazla kafanı yorma, kafayı yersin. Doktordun. O kadar da doktor değilim. Demek ki insan her şeyi bilemeyebiliyormuş. İnsan her şeyi bilemezmiş. Her şeyi bilmediklerini de kabul etmez bu cahiller. Bir de şimdi bu cahil her şeyi bildiğini iddia ediyordu ya. Yalnız biraz karşısında bilgili, baskın bir karakter çıktı. Hakkını savunan, kendini müdafaa eden. Gerçekten de biraz da bilgisi olan kendi alanında. Ve bilgisini konuşturdu. Hayır o öyle değil böyle dedi. Delilleriyle ortaya sundu. Çok sinir bozucudur. O cahil ne der biliyor musun her şeyi bildiğini iddia eden? En sonunda pes edecek ya. Sonunda yine şunu der. Sen her konuda kendini haklı görüyorsun. Senin için der bunu. Haklısındır zaten. O her konuda kendini daha bilgili gördüğü için senin gerçek bilgili olduğunu kabul etmemek için her konuda da sen haklısın. Her konuda da kendini haklı görüyorsun diye yaklaşımda bulunur. Bu şekilde demesi gerekiyor. Neden? Çünkü bir de kibir vardır. Eğer bu şekilde demezse kibir, gurur, bilmediğini kabul etmek zorundadır. Bilmediğini kabul etmek de her cahilin harcı değildir. Cahillerin harcı değildir. Cahillerin yapabileceği bir şey değildir. Cahillik konumuz aslında çok uzun uzadıya gider de bu videoda bayağı uzar gider. Peki sizin karşınıza gelen çıkan cahiller kim? Hayatınızda ne tür cahillikleriniz oldu? Ne tür cahillerle karşılaştınız? Bunu yorum bölümüne yazın. Şu uyarıyı da yapmak istiyorum. Her insan biraz cahildir. Neden? Ben mesela doktorum. Psikologluğu bilir miyim? Bilemem. O zaman psikologluğun cahiliyim. Sevgili dostum. Albert Einstein'ın az önce söylediğimiz çok güzel bir sözüyle kapatalım. Eğer bir insan her şeyi bildiğini iddia ediyorsa o en büyük cahildir. Albert Einstein. Ben Abdullah Ormancı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu cahillik konusuyla alakalı başınıza ne tür cahillikler geldi, yapıldı size? Yorum bölümünde de yazın lütfen.